Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle yeni bir Adopt Me arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeyim şu an aşağı full grom kirinlerimiz arkadaşlar duruyor. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, yani benim şu an yapmam gerekenler bitti. Arkadaşlar ben petleri verdim. Ve kastılar. Zaten son pette videoda görmüşsünüzdür. Ben kasıyordum arkadaşlar. Artık arkadaşlar Neon Kirin için büyük ihtimalle birkaç gün sürede bugün çekeceğim videosunu. Evet, buradan Priate Ship evine alacağım arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz hemen aşağıdan şuradan abone olabilirsiniz. Bakın tam şuradan. Burada. Tam şu aşağıdan abone olabilirsiniz. YouTube'dan build yapıyorum ve 1600 lira veriyorum. Kanalda görünüm 4300 lira paramız var. Yani build ve geldi. Hemen şöyle koyu maviye de boyadım güzel bir şekilde. Tamam. Bundan sonra hangi ev alacağız hemen bakalım. Bu eve. Sonra bunu. En son hatırlıyorsunuz ki bu evde kalmıştık arkadaşlar. Tam bu eve geçeceğimiz gün arkadaşlar Adopt Me kapanacağını belirtmişti. Ama kapanmamıştı. Aslında şu an belki de arkadaşlar Lunar olsun, Kraliçe belki de bu evde olmuş olurduk. Bilmiyorum ama o zamanlar premium olmadığı için büyük ihtimal almazdık. Yani şu ev, bu evde falandık. Neyse. Bu güzel ya yatak odası yapacağım arkadaşlar ve Pirate şeylerini özel yapacağım. Yani şimdi göstereyim. Şu an Pirate'yi bulabilirsem. Yok ya, burada değildir. He bak, Pirate. Gördüğünüz gibi yatağımı bundan yapıyorum. Her şeyi bundan yapacağım için. Ve arkadaşlar artık kapı kollarını, yani kapıları da ben koyacağım arkadaşlar. Bunları da koyacağız artık. Bunlar da olacak işte. Evet, hemen şuradan Pirate 400 lira bedel veriyorum arkadaşlar. Çocuk odası için değil de. Tamam, doğru. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz hemen abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi güzel bir like bekliyorum. 350 lira bir masaya verdim çok güzel bir şekilde. Oğlum 350 lira masa ne demek ya? Dalga mı geçiyorsun cidden? Abi 600 lira harcadım zaten. Para bitti. Ya 800 lira ne ara harcadım? Bak koltuk 35 lira para olur mu?
Hemen şuraya ilk önce cash koyuyorum. Laptop koymayacağım. Sadece cash koyacağım buraya. Tamam. Bir daha Preyate. Şey yok. Olmadığı için ben şey yapacağım. Ben düz bedroom'a gelip buradan koyacağım storage'yi. Yani bunu 33 liraya koyuyorum. Neyse bu kadar arkadaşlar. Bir tek kapı koymak kaldı. Lan para da bitti, yeter. Oğlum ne aldım ben bu kadar yeter bitti. Evet, gördüğünüz gibi burası bitti arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bir tek lamp kaldı. Bir dakika. Lamp. Evet, 30 lira da aldım. Ve şu an back yapımdan kalkıyorum. Edit. Lan bir yanlış yere boyamasam. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir oda yaptım. Daha çok böyle video arıyorsanız kanalıma hemen aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Bay bay.